Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar yüzde problemlerine geçiş yapıyoruz. Yüzde problemleri sayfa elli birden başlıyor. Bu sayfa elli bir dediğim neresi? Videonun açıklama kısmında bulunan P D F'te. Oradan bahsediyorum. Sayfa elli birden başlıyor ve sayfa kaça kadar devam ediyor? Sayfa elli üçün sol tarafına kadar devam ediyor. Ee, yüzde problemlerinden arkadaşlar üç tane video gelecek. Bu üç video şu şekilde olacak. İlk başta şu bir fırında bulunan ekmeklerin önce yüzde otuzu sorusuna kadar anlatacağız. Yani şöyle sol taraf ve sağ taraftaki iki soruyu çözdükten sonra ilk video bitecek. Ondan sonra ikinci video bu soruydan, sorudan başlayacak. Yani bir fırında bulunan sorusundan başlayacak ve ösym sorularına kadar gelecek. Ve üçüncü videoda sanki ösym sorularının çözümleriyle bitecek. Sanki ösym soruları burada bayağı iyi. Yani hani, e, ilk baştaki kazanım sorularına göre bayağı iyi olacak. E, o soruları da mutlaka dinlemenizi öneriyorum. Zaten genelde de, e, o sorularla zaten farkı açmak gerekiyor. E, o zaman beğenip abone olduysak, bakın burası önemli. Hiç hız kesmeyelim ve direkt olarak videomuza geçelim. Şimdi geldik bakalım ilk videomuza. Yüzde problemleri. Yüzde problemlerinde arkadaşlar tek olarak bilmemiz gereken şey şu. A sayısının yüzde x'i demek, A çarpı x bölü yüz demek. Bu. Bir sayının yüzdesini bulurken o sayıyı, e, pay kısmına yazıyorsunuz ve paydasına da bölü yüz yazıp bitiriyorsunuz. E, burada hemen bir örnek verecek olursak zaten örnekte de göreceğiz ama hani sorularda da göreceğiz ama işte örneğin yüz sayısı değil de yüz elli sayısı olsun örneğin yüzde on beşi. yüzde on beşini bulurken tabii bu zor oldu şimdi. Yani düzgün gelmeyecek. yüzde yirmisini bulmaktan bir bahsedelim. Ne yapacaksınız? yüz elli sayısını yirmi bölü yüzde çarpınca bulmuş olacaksınız. Bu sadeleştirme işlemlerini yaparız zaten. on beşe ikiyi çarparsak otuz gibi. Bunun gibi. Bu kadar aslında arkadaşlar. Yani ekstra bir konu anlatımı yok yani yüzde problemlerinde. Sorularda biz aslında önceki, e, konulardan gelen yani sayı problemlerinde, kesir problemlerinde, işte oran orantıda kullandığımız şeyleri kullanarak artık özellikleri, e, soru çözüm tekniklerini kullanarak burada da çözmeye çalışacağız. Ha, burada tabii genelde yüzde işlemleri yaptıracak. Ha, bazen şöyle yapabiliriz. İşte, e, ne bileyim kesir problemlerinde paydaların ekoklarına işin tamamını veya işte, e, bir olayın tamamını veriyorduk. Burada da genelde işte bir şey on x olsun, bir şey yüz x olsun, bir şey bin x olsun diyebiliriz. Burada da tamamen işlemler kolay gelsin diye bunu yapabiliriz. O da tabii sorudan soruya değişecek. Şimdi aşağıdaki işlemleri yapınız diye başlıyor. altmışın yüzde yirmisi kaçtır? Çok basit. E, altmış çarpı yirmi bölü yüz. Bunu yaptığınızda altmışın yüzde yirmisini bulmuş oluyorsunuz. İlk önce genelde sıfırları sadeleştirmeye çalışın. altı ile ikiyi çarparsak on iki olur. iki. yüz ellinin yüzde ellisi kaçtır? yüz elli çarpı bir bölü iki de diyebilirsiniz direkt olarak. elli bölü yüz yapacağım ben. Şuradaki sıfırlar gitsin. on beş ile beşi çarparsak yetmiş beş buluruz gibi.
Evet. Bu soru yetmiş beş sayısı altmış sayısının yüzde kaçıdır? Bakın altmış sayısının yüzde x'ini alınca yetmiş beş sayısını elde etmek istiyorum. Denklemi bu şekilde kurabiliriz. İlk önce şu sıfırlar gitsin. iki ile sadeleştirelim. Burada üç kalsın, burada beş kalsın. beşi karşı tarafa atalım. O zaman üç x eşittir yetmiş beş çarpı beş olacaktır. Direkt çarpmadım çünkü üç ile yetmiş beş de sadeleşiyor. Burada yirmi beş kalıyor. X'in cevabı yirmi beşe beşi çarparsak yüz yirmi beş. Burada yüzde yirmi beşi, yüzde yüz yirmi beşi, e, altmış sayısının yüzde yüz yirmi beşi yetmiş beş sayısını verir. Cevabımız bu şekilde gelir. Maaşı yüz x olan bir memur. Genelde bakın dediğim gibi bunları kullanacağız. yüz x olan bir memur maaşının yüzde kırkını kiraya, yüzde otuzunu borçlarına veriyor. Geriye üç bin üç yüz T L parası kaldığına göre maaşı kaç T L'dir? Şimdi maaş yüz x. Buraya not almak istiyorum. yüzde kırkını kiraya versin. Kira ne kadar olacak bakalım. yüzde kırkını bulmak demek yüz x'i şöyle kırk bölü yüzde çarpmak demek. Buradaki sıfırları götürdüğümüz anda buradan kırk x'in geleceğini görebiliriz. Yani kira kırk x. yüzde otuzunu da borçlarına versin. Şöyle borç diyelim buraya da. Borç. yüzde otuzu. yüz x'in yüzde otuzunu alacağız o zaman. otuz bölü yüz. Şöyle yine sıfırlara bay bay diyoruz ama bir sıfır fazla gitti. Şuradaki iki sıfır buradaki iki sıfırı götürsün. Burada otuz x kalsın. Borçlara da otuz x gitti. Geriye üç bin üç yüz T L'si kaldı. E yetmiş x değil midir burası? yüz x'ten yetmiş x'i çıkartırsak otuz x kalır. İşte bu otuz x'in üç bin üç yüz T L olduğunu söylüyor. Sıfırları götürelim. üçe bölelim üç yüz otuzu. X'in cevabı yüz ondur. Maaşı kaç T L'dir diyor. yüz on ile yüzü çarpacağız. yüz on ile yüzü çarpacağız. Ne kadar olur? E, iki sıfır daha ekleyeceğiz. Yani on bir bin olur. on bir bin T L. Tabii şu anda memurun maaşı bu kadar değil. on bir bin T L olarak gelir. Diğer bir soru. Hasan bir oyunun yüzde yirmisini oynuyor. Mehmet Hasan'ın oynadığının yüzde yirmisini oynuyor. Buna göre tüm oyunun ne kadar oynanmıştır? İşte bunlarda o yüz x, on x, bin x'i kullanmak lazım. Çünkü bir e, oyunun tamamına işte x derseniz bunun yüzde yirmisini bulduğunuzda böyle gıcık ifadeler gelir. Düzgün gelsin diye. Oyunun tamamı, oyunun tamamı yüz x olsun demek istiyorum ben. yüzde yirmisini Hasan oynasın. Hasan o zaman yirmi x'ini oynamaz mı? yüz x'in yüzde yirmisini bulmak kolay. Oradaki yüzler sadeleşecek. Mehmet de Hasan'ın oynadığının yüzde yirmisini oynasın. Şimdi bunu bulalım bakın. Mehmet Şimdi şu Hasan da yirmi x'in yüzde yirmisini oynayacak. Yani yirmi x çarpı yirmi bölü yüzünü oynayacak. Buradaki sıfırlara bay bay diyorsunuz. iki kere ikiden de dört. Yani dört x. Mehmet dört x'ini oynamış oluyor. Tüm oyunun ne kadarı oynanmıştır? Bakın tüm oyunun, e, ne kadarı oynanmıştır? Tamam. O zaman yirmi dört x oynanmıştır tüm oyun. Çünkü Hasan yüzde yirmisi oynuyor. Yani yirmi x, Mehmet de dört x oynuyor. Toplamda yirmi dört x'i bitirilmiş oluyor. Yani bunu yüzdeye vuracak olursak da yüzde yirmi dördünün oynandığını söyleriz. Bir grupta kadınların sayısı erkeklerin sayısının yüzde otuzudur. Gruptan on beş kadın ayrıldığında toplam kişi sayısı elliye düştüğüne göre erkek sayısı kaçtır? Bakın gruptan on beş kadın ayrıldığında kişi sayısı elliye düşüyormuş ya. E, ilk başta toplam altmış beş kişi olduğunu söylemez miyiz? Belli ki toplamda altmış beş kişi var. Kadınların sayısı erkeklerin sayısının yüzde otuzu. Bu, e, işlemi yaparken de şöyle demek istiyorum. Erkekler on x olsun. yüz x demek istemiyorum burada çünkü, e, altmış beş yüzden alt, e, aşağıda kaldığı için, az kaldığı için yüz x derseniz bu sefer orada sıfırlarla birazcık, e, uğraşmanız gerekir. O yüzden erkeklere on x demek istiyorum. Bunu dediğinizde herhangi bir hata yapmış olmayız. Erkeklerin yüzde otuzu kadınlar. O zaman kadınlar diyorum. E, on x'in yüzde otuzu da, e, üç x yapmaz mı? Bakın o işlemi bir almayı göstereyim. on x çarpı otuz bölü yüz. Şuradaki sıfırları götürüyorsunuz. Buradan da üç x gelmiş olur. Yani kadınlarda üç x. E tamam. Biz şunun toplamının altmış beş olduğunu biliyoruz. on üç x eşittir altmış beş. O zaman x'in cevabı beş. Yani belli ki erkek sayısı burada, e, elli, kadın sayısı da burada on beş. E, gruptan on beş kadın ayrılıyor. Yani kadın sayısı sıfıra düşüyor. Erkek sayısı kaçtır? Erkek sayısı ellidir işte. Yani artık tamamen erkeklerden oluşan bir grup kalıyor. O şekilde söyleyebiliriz. Furkan elindeki cevizlerin yüzde otuzunu Melih'e verirse ikisinin ceviz sayısı eşit oluyor. Buna göre Melih'in ilk durumdaki cevizlerinin sayısı Furkan'ın yüzde kaçıdır? Şimdi Furkan ve Melih var. Furkan'ın cevizlerinin yüzde otuzundan bahsediyoruz. Diyorum ki Furkan'ın yüz x cevizi olsun. Melih'in de ilk baş bilmediğimiz için A tane cevizi olsun. Buna herhangi bir yüzdelik bir ifade vermeyeceğim. Verseniz de olur, sıkıntı yok. Ama A diyerek, e, işlemi yaptığımızda zaten denk getireceğiz şimdi. yüzde otuzunu Melih'e versin. E, yüz x'in yüzde otuzu zaten otuz değil mi? yüzde otuzunu Melih'e verirse, yani otuz x'ini Melih'e verirse Furkan'ın yetmiş x kalır. E, Melih'in ne olur? A tane vardı. Ona bir otuz x geçti. A artı otuz x kadar ceviz olur. İkisinin ceviz sayısı eşit oluyormuş. Yani yetmiş x eşittir A artı otuz x olmuş olur burada. otuz x'i sol tarafa atıyorsunuz. A'nın cevabının burada bakın kırk x olduğunu görüyorsunuz.
Melih'in o zaman ilk başta kırk x kadar cevizi vardır. Melih'in ilk durumdaki cevizlerinin sayısı Furkan'ın yüzde kaçıdır diyor. Furkan'ın yüz x kadar cevizi vardı. Bunun yüzde kaçı zaten çok rahat bir şekilde gözüküyor. kırk x yapar aslında. Sormaya çalıştığı şey bu. Ee, şu gitsin. Yüzler sadeleşti. X'ler de sadeleşti. O zaman soru işareti buradan kırk. Buradan anladığımızda yüzde kırkı Melih'in cevizlerine eşitmiş. Furkan'ın yüzde kırkı Melih'in cevizlerinin sayısına eşitmiş. Evet, diğer bir soru. İçinde bir miktar su bulunan bir deponun ağırlığı elli üç kilogramdır. Deponun içindeki suyun yüzde kırkı boşaltılınca otuz yedi kilogram geldiğine göre boş deponun ağırlığı kaç gramdır? Şimdi boş depo, boş deponun ağırlığı A gram olsun. Ve içindeki suyu yüzde kırk azaltmaktan bahsettiğimiz için alabildiği suya da ben yüz x demek istiyorum. Şu an deponun ağırlığını yazarken şöyle yazarsınız. A artı yüz x eşittir elli üç kilogram olarak yazarsınız. Deponun yüzde kırkı boşaltılsın. E deponun boş ağırlığı duracak. yüzde kırkı boşaltılırsa kırk x boşaltılmaz mı? Buradan kırk x azaltınca otomatikman depoda altmış x kadar su kalmış olur. İşte bu da otuz yedi kiloymuş. Boş deponun ağırlığı kaç gram, kaç kilogramdır diyor. Boş deponun ağırlığını soruyorsa A'yı soruyor. Belli ki x'leri yok edeceğiz. Şöyle yapalım. X'leri yok edecek şekilde bulalım. Ee, nasıl yapalım? Bunu üç ile çarpalım. Bunu da eksi beş ile çarpalım. Bakın o zaman sadece A'lar kalır. üç ile çarptığımızda üç yüz x gitti. beş ile çarptığımızda eksi üç yüz x gitti. üç A eksi beş A, burası eksi iki A kalıyor. Peki sağ taraf ne oluyor? üç ile elli üçü çarpacağız. üç ile elli üçü çarpacağız. Eksi beş ile de otuz yediyi çarpacağız. Sonra eksi iki A'ya eşitleyeceğiz bunu. E, üç kere üç dokuz, üç kere beş on beş, e, beş kere yedi e, otuz beş, elde var üç, beş kere üç on beş, yüz seksen beş. yüz elli dokuzdan da yüz seksen beş çıkartırsak bir oradan, yirmi beş oradan eksi yirmi altı kalır. Her tarafı da eksi ikiye bölüyorsunuz. A eşittir buradan on üç kilogram. Burada, e, ilk başta A'yı yok edip X'i bularak da çözebilirdiniz. Ama bize direkt olarak boş deponun ağırlığını sorduğu için A da zaten boş deponun ağırlığıydı. Hani hiç uğraşmadan onu bulabiliyoruz. Bir futbolcu antrenman yaparken attığı otuz tane şutun yüzde altmışını direkten vurmuştur. Bu de, bu futbolcu kalan elli şutundan kaç tanesini daha direkten vurursa direkten vurma oranı yüzde seksen olur. Şimdi ilk önce otuz tane şutun yüzde altmışını direkten vurmuş olsun. Şimdi direkten vurduklarını ben bulmak istiyorum. otuzun yüzde altmışı. otuz çarpı altmış bölü yüz. Şuradaki sıfırlara son kez bakacak olursak demek ki on sekiz tane şutunu direkten vuruyor.
Kalan elli şutundan kaç tanesini daha direkten vurursa diyor. X tane daha direkten vurmuş olsun. O zaman tamamı on sekiz artı x olmuş olur. Direkten vurdu. Ve vurduğu şutların tamamı ne kadar? otuz artı elliden toplamda seksen tane şut vurdu. Yüzde olarak bu şekilde bulabiliriz. Bu işte yüzde seksen olmasını istiyoruz. Yani seksen bölü yüze eşit olmasını istiyoruz. Burada şurada alt taraftaki, e, burada şu alt taraftaki sıfırlar gitsin. Şuradaki sıfırlar gitsin. Sonra, e, burada bir kaldı zaten. Yani on sekiz artı x'e eşit olacak orası. E, sekiz ile sekizi çarpıyorsunuz altmış dört. Sağ tarafa atıyorsunuz. E, burada ne kadar kalıyor? on çıkarsanız elli dört. sekiz daha çıkarsanız kırk altı. Yani demek ki kırk altı tane daha şutunu vurursa üstüne o elli şutundan kırk altı tanesini daha vurursa yüzde seksene çıkarır. Diğer türlü olmaz. Evet, bu soruya gelince bırakacağız demiştik arkadaşlar. Videomuz burada bitti. Bundan sonraki videoda mutlaka görüşelim. Kendinize iyi bakın.